Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Burhan Kurt'la Gezelim Görelim de bu hafta Sanssouci Sarayı'ndayız. Sanssouci Sarayı'nın şöyle bir özelliği var. 1745 yılında Kral 2. Frederick tarafından yapılan bir saray. Kral 2. Frederick burayı yazlık bahçesi olarak kullanmak istiyor. Şu görmüş olduğunuz kubbeli yerde yemek masası, yuvarlak masa var. Orada misafirlerini ağırlayıp işte burada yazın güzel vakit geçirebilmek için yaptırdığı bir saray. İçinde kütüphane, yemek yeme yerleri gibi sosyal imkanlardan faydalanıyor misafirleri. Bu bulunduğumuz tepenin adı Wüstenberg. Wüstenberg tepesi bu bölgede hafif tepelik bir yer. Çünkü Berlin'de genellikle her yer düz. Burası Potsdam. Berlin'e 40 kilometre uzaklıkta bir yer. Bu bilginin neden önemli olduğunu sonra söyleyeceğim size. Bu bahçeyi yazlık bahçe olarak yaptırıyor ama bu bahçeyi yaptırırken şöyle bir olay yaşıyor Kral 2. Frederick ve bu yaşadığı olay bugün hukuk fakültelerinde ders olarak öğretildiği söylenmekte. Kral 2. Frederick adamlarına buraya yazlık bahçesi yaptırmak istediği zaman ilk başta şu değirmenin bulunduğu bölgeye yaptırmak istiyor bu sarayı. Adamlarına gezerken bana buraya bir saray yapın diyor ve sarayı yaptırmak için adamları o değirmenin bulunduğu yere sahibini, değirmenin sahibini arıyorlar. Ve değirmenin sahibini bulup kral buraya saray yaptırmak istiyor diye adamla anlaşmak için konuşuyorlar ama değirmenci inatçı çıkıyor ve kralın adamlarıyla anlaşma yoluna gitmiyor. Kralın adamları adamı alıp kralın karşısına getiriyorlar. Kral adamla sen burayı bana nasıl satmazsın diye sorup sinirleniyor. Benim gücüm var, askerim var, param var, burayı bana ver diyor. Ben burayı sana vermem diyor. Kral bunun üzerinde iyice sinirleniyor ama adamla konuşmasında adam diyor ki Berlin'de hakimler var. Bugün o adamın, değirmencinin Kral 2. Frederick'e Berlin'de hakimler var deyip direnmesi hukuk fakültelerinde adaletin simgesi olarak ders niteliğinde hukuk fakültesinde okuyan öğrencilere anlatılıyor. Bu sarayın böyle bir simgesel yönü var. Bu simgesel yönünden ziyade bizim için açımızdan bir olaydan da bahsetmek istiyorum. 1918 yılında Berlin'de yılbaşı kutlamalarına Osmanlı'dan bir heyet katılıyor. Osmanlı'dan katılan heyet arasında bir Osmanlı subayı bu bölgenin önemini bilip burayı görmek istiyor ve Osmanlı arkadaşlarına, heyetteki arkadaşlarına bu bölgeye gelmeyi teklif ediyor ama heyet tarafından bu bilgi çok sallanmıyor mu diyelim veya rütbesi çok da yüksek olmadığı için sanırsam kabul görmüyor. Fakat o Osmanlı subayı kalkıp 40 kilometre uzaktaki yere, Berlin'e 40 kilometre uzaktaki yere geliyor ve burayı görmek istiyor. Ve burayı görüyor. O günün şartlarında buraya gelmek zor. Çünkü Bugünkü gibi gelişmiş teknoloji yok. Fakat Osmanlı'nın subayı gelip burada o adaletin simgesini görüp yaşamak istiyor ve o değirmenini görmek için iki yerin arasına geliyor. O subay Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Bu kadar.